Evet, misafirimi yakalamışken günün ilk çekimini yapayım dedim. Yukarısı bayağı bir aldı başını gitti. Yani 50 bin yaptığımızda 3 kere atmıştı. 100 bine çıkarttık. Daha siftah yapan olmadı.
Aynen.
Biz her an bekliyoruz ama bizi şaşırtmaya devam ediyor makine. Bakalım nereye kadar gidecek. Artık Özgür Bey'in şansına. Dün bizden jackpot'u aldın zaten.
Aynen. Aynen.
Clover'ın jackpot'unu aldınız. 200 kaç bin?
205 bin.
205 bin aldı.
Aynen. Viva'da Viva şansı geliyor sağ olsun.
O değil mi?
Aynen. Muharrem Bey, seni de bekliyoruz.
Muharrem Bey nerede?
İstanbul'da. Gelecek yakında.
Ha, Muharrem Bey bekliyoruz vallahi sizi de.
Aynen.
Yani size de bir jackpot ayırdık yani. Özgür Bey'i aldı. Darısı başınıza, hadi bakalım. Biz de güzel bir ekran yakalayalım da.
Aynen.
O minör de iyiymiş ha. Hadi be. Hiç dolar bile geçmedi ki doğru düzgün. Dün keyifli bir gündü yani.
Aynen.
Tabii jackpot'u da alınca.
Pazardan beri 4-5 defa patladı Clover'ların jackpot'u.
Ha, gördün değil mi?
Tabii.
Vallahi ilginç yani. Kaç defa?
Adada bulamazsın başka böyle bir yer.
3 kere ben gördüm zaten.
Aynen.
2 kere ben gördüm. Dün izinliydim. 2 kere de dün attım. 4 kere.
Aynen. Ve iyi rakamlar ödüyor.
Evet. Çünkü sirkülasyon oluyor abi. Görüyorsun yani.
Aynen.
Sirkülasyon olunca oluyor yani.
Ondan.
Ne yaptın?
Özgür Bey'e şans mı getiriyoruz?
Evet, Özgür Bey'e şans getiriyor. Özgür Bey 25 bin yüklemiş oraya. 10 bine düştü. 20 bin miydi?
25 bin yüklemiştim.
25 bin yükledik.
Hep alacağız diye bir şey yok.
Bakalım ne verecek.
Biz güzel görüntü peşindeyiz de. Ama tatil tadı da böyle çıkar ya. O büyüyü alınca da değil mi?
Tabii.
Rahat.
Bizde kalıyorsun zaten Özgür Bey.
Tabii. Evet.
Senin dediğin oldu galiba. Yeni attı dedin, atar mı?
<laughs> Şansımızda yapmadı.
Atacak ama ben şeye 5 tane attı zaten. Başladığı gibi bitti. Başka koymadı ki.
Koymadı. Başka işte.
Başka koymadı. O yüzden atar, hem de büyükler atar diye düşünüyordum ben.
Bet değiştirelim biraz. 50 yapalım.
50 TL şeyi alsan o zaman. Denomunu 4'e al. Ha, iyi oldu. Bu 50 TL'de o minörler artıyor ya, biliyorsun değil mi onları?
Aha.
Ha, iyi o zaman, biliyorsan tamam.
Hadi. Bir çanları yakalasak şöyle bir.
Tabii bir çan yakalasak bak yan tarafı yakaladı.
Tekrar. Maşallah yan tarafı çok geliyor.
He?
Yan tarafta devamlı devamlı arka arkaya geliyor. Çok şanslı bir arkadaş.
Bize sonu iyi olsun.
Amin. <laughs> Hadi. Hadi piliyi bari yakayalım.
Bu sefer olacak herhalde yani.
Hayret ya. Kastı mı kasıyor.
Valla kimseye de büyük bir şey vermiyor. Bak bakıyorum da valla yukarıya kasıyor ya, sana söyleyeyim ha.
Majör de iyi yükseldi.
Tabii. Nasıl bu makineler güzel ama değil mi?
Güzel.
Şimdi salonu büyütüyoruz. Arka tarafa doğru gidiyoruz. Yan taraf. Denize doğru gidiyoruz işte.
Ya.
Arka tarafta çalışma var şimdi.
Ne zaman biter?
Herhalde bir 2-3 aya biter. İlave çok güzel makineler de geliyor. Yeni makineler. Şu anda 190 makine var. 250'ye çıkacağız herhalde.
İyi. Çok değişmiş bu gerçekten ya. Ben uzun zamandır gelmiyordum.
Eskiden de geliyordun.
Tabii eskiden geliyordum. Pandemi şeyinden beri gelemiyordum. Uzun zamandır.
Vallahi yani yatırım da yapınca, ekip de sağlam olunca yani olmayacak bir şey yok yani.
Her şey yolunda oluyor. Aynen.
Yeter ki çalışacağın ekip iyi olsun. Bir de patron sağlam bir yatırım yapsın. Evet.
Ekranı yakaladık.
Ekranı yakaladı. Bence bununla güzel şeyler de verecek. Biraz önce hiçbir şey vermedi çünkü.
Aynen.
Veya hızlı gelseydi iki katı, onu çok seviyorum da. O heyecan verici oluyor.
Hepsini doldursun da 3 katı versin.
Evet, o da var.
Renk şeyi atsın, minörü atsın.
Aynen. Minörü gösteriyor ama ha, vermedi.
Ha, jackpot attı. Ne yaptı? Evet, şansınız bol olsun.
Teşekkürler Bülent Bey.
Görüşmek üzere Özgür Bey.
Görüşmek üzere.
Daha büyük ikramiyeler de inşallah.
İnşallah.